Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Siz de arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok seviyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Bir de arkadaşlar benim sesim biraz kısık gelebilir çünkü benim hastayım, boğazım şey. Siz de arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Kötü yerde doğduk arkadaşlar ama olsun. Burada bakırımız var. Ondan sonra başka neyimiz var? Başka neyimiz var bakalım. Ha, kömürümüz var. Daha ne olsun, ağacımız da var. Tamam arkadaşlar, şimdi haritamızı açalım bakalım nasıl bir yer. Oo, tam da iyi değilmiş ama olsun. Evimizi buraya yaparız arkadaşlar. Böyle de hayatta kalmadı da başaracağız artık. Odunlarımızı toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir de korku videosu gelsin mi? Aşağı yorumları yazmayı unutmayın. Yani korkusuz derken örnek olarak Simsimi, Granny, ondan sonra Freddy. Ya Freddy korku da mı? Onu çektim ama burada. Böyle korku şeyler çekeyim mi arkadaşlar? Siz de aşağıya yazmayı unutmayın. Simsimi mesela örnek. Yoksa Granny 1, 2, 3 fark etmez. Bunları oynamamı istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atın bir de arkadaşlar, bir de yorumlara da yazmayı unutmayın. Şöyle çubuklarımızı yapalım arkadaşlar. Şuraya crafting table'ımızı koyalım. Sadece kazma. Öyle sadece kazma lazım bana. Taş kazacağım, o kadar. Kömürümüz de var. Şey yaparız, meşale yaparız. Evimizi de yaparız. Güzel olur. Evimizi neyden yapalım? Evimizi taştan yapalım bence. Daha dayanıklı olur. Hem bak yanmaz. Daha güçlü olur. Öyle. Evimizi taştan yapalım bence. Ama ilk önce bayağı bir taş toplamamız gerekecek. Ben şu an 20 tane falan toplayayım. Tamam, şimdilik 20 tane topladım. Ondan sonra eşyalar yapalım. Taş kazma, taş kılıç, taş balta. Bana şimdilik bunlar lazım. Son olarak da ocak yapalım. Ocakta yemek pişiririz. Tabi yemek olursa. Neyse artık yemeğe de bir şeyler bulacağız. Belki balık falan tutarız. Balıkları pişiririz. Öyle yemek kaynağı yaparız. Çünkü hayvan yok, bir şey yok arkadaşlar. Zaten buzullardayız ve tam da lazım olacak şey.
Tamam, bunları almamız iyi oldu. Koyamıyorum ki. Heh, bunlardan birazcık ekelim. Buraya da kır. Tamam, şimdi bu kadarcık falan koyayım ben. Şunu kır. Ay, geri dondu. Tamam, böyle kalsın. Bunlar da bir artık. Tabii su donmazsa inşallah bozulmazlar. Neyse. Şimdi biz fırını da yaptık. Burada kömürlerimiz var. Kömürlerimizi kazalım. Taş da kazalım. Hem taş kazacağım ya, ben burayı düzleşmiş. Ben burayı düzeltirim de taş kazarak. Güzel olur. Tamam ya, biz burası kömür kaynağımız olsun. Şu an valla bir sürü şeyimiz var. Ben şöyle birazcık meşale yapayım. 4 tane daha alayım. Şöyle bir 20 tane falan yaptık. Bir tane kömür kaldı, onu buraya koyalım. Tamam, şimdi ben burayı düzleyeceğim arkadaşlar ve artık evimizde yapmaya başlayalım. Ben merak ediyorum hangi kapı olacak? He. Kötü kapıdan olacak ama olsun. Kapı kapıdır. Şunları şöyle kıralım. Tamam ya. Ben bu yere yapmak istemiyorum. Burada çakıl var. Tam da buraya yapsak güzel olur. Birazcık daha şey yapalım. Evimizin ben büyük olmasını istiyorum. Böyle büyük olsun ki şey yapak. Daha, daha çok eşyalarımızı koyabilek. Tamam, ben şöyle bir 64 tane falan toplayayım. Siz de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Bunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atsın. Bu kadar basit. Hadi lan 4 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Hadi. 4 like. Sadece 4 like yani. Çok az. 4. Bir de biz daha 13 aboneyiz. 4 sadece. Hadi sizin için. Az yaptım. 4 like gelsin. Bu videonun ikinci bölümü gelecek. Ama ben de çok acıktım ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şunu şöyle düzgün koyak.
Hı, tamam. Şimdi kapımızı alak şuradan. Kapı şu olsun. Arka kapı olsun, bir de ön kapı olsun. Bu arka kapı olsun. Burası da ön kapı. Tamam, güzel oldu. 1, 2, 3, 4. Aa, olmaz. Buradan olmaz. Yoksa fırınlar kapanır. Şöyle ben bir tık daha şey yapmam lazım. Ya da bunları yapayım çünkü daha çok taşımız gider. İlk önce şunu koyayım. Hop. Sonra da bunu koyayım. Tamam. Şimdi oldu bakın. Ben şöyle şey yapayım. Dur, yanlış yaptık. Yok yok yok, doğru doğru. Kapıyı yanlış koyduk. Kapıyı yanlış koyduk. Onu düzeltiriz. Şöyle koyalım. Kapıyı düzeltiriz arkadaşlar. Sıkıntı değil. 1, 3, 4, 5. Ay. Kapı beni kurtardı. Olmadı ama. Şu kapıyı da kıralım da kapıyı düzgün koyak. Tamam. Oldu. Arkadaşlar çok acıktık ya. Ye. Şu an bana artık derken baba ne buldu? Tavuk. O da bir şey. Tavuk. Tavuk da bir yemek. Ay, kesemedim. Gel buraya. Tamam, kestim. Şimdi ben bunu pişireyim. Ondan sonra yemek yap. Baksana açlığımız şey. Yarım kalp bir şey gitmiş. Nereden gittiyse. Tamam. Taş gitmeyecek ya. Sorun o, taş etmeyecek. Ya. Tavuk da artık pişsin. Heh, bir tane pişmiş. Bu da pişsin. Tamam. Güzel. Aga be, bir tık kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada da bayağı bir çakal var ha. Aa, taş yap. Taş etmedi arkadaşlar. Biz arkadaşlar hastayım, onun için konuşamıyorum.
Ben yeni bir kazma yapayım ya. Taş kazmam kırılacak. Şuradan yenisini yapalım. Çabuk yapalım. Tamam. Aga be. Akşam oluyor arkadaşlar. Şöyle bir evimizi yapalım da artık. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Burada da kum var ha. Baksana şurada var. Bir de en fazla 6 tane. Ya da daha fazla. Ama burnum akıyor da arkadaşlar. Hastayım. Da arkadaşlar ben burada videoyu 2 dakika durduruyorum. Burnum aktı. Burnumu silip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim ben. Geri geldim. Şunu hemen yapalım da. Şimdi 3 böyle yapacağım çünkü zombiler gelsin diye. Evet yetmedi ya. Şöyle gidelim. Tamam böyle tam yetti. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Siz arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beni çok seviyorum arkadaşlar. Ve bay bay ama arkadaşlar ilk önce şunları şöyle ışıklandıralım da. Heh, tamam arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bay bay. Bay. Üzgünüm.